Slowly kisses passing by the river.
S.
Tamam burayı keser.
L.
Ya bir sus Furkan ya.
Na.
Tekrar baştan dur. S.
Ne ya benim?
Ya.
L.
<laughs>
Ya. <laughs>
S.
L.
Na.
Selena, Selena.
Bak şimdi.
Selam kızlar.
Hadi Allah.
<laughs> Selena L L L.
<laughs> Selena abi.
Kanka.
Evo bas. Bir.
Bir ver.
Kanka dur ben halledeceğim onu.
Al işte.
Sallan beni.
Kavga yok, kavga yok.
Ey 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 ey.
Ajan 44 burada.
Bu pezevenk gibi giymişsin ajan diyor bir de kendine.
Silahımı görmüyorsun ya.
Kanka şeye benziyor.
Tak tak.
Hadi. Hadi gidersin aslan.
Ya yapsana. Ben bunu yapmıştım. Sıkıştım amına koyayım. Aa, Furkan! Furkan! Aa! Furkan!
Bitch. I'm a boss. I'm a boss. I'm a shiner.
Kafamı çek, kafamdan çek, kafamdan çek.
Babam böyle
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Aa!
Furkan düştü, devam.
Aa, yine ayağım takıldı. Aha tut. Ay nasıl roller böyle?
Evet arkadaşlar, asıl amacımız ayin yapmaktı.
Evet, Furkan kurbanımız. Ben de onun dansçısıyım. Bize son bir twerk yapacak. Ve banlanacağım.
Bak, güneşleniyorum arkadaşlar.
<laughs> Ölüm twerk'ü. <laughs> O son sallayış beni büyüledi. Lanet olsun, kontrol altına aldı beni.
Vaz mı geçtin yoksa?
Ananı satayım beyler, buradan bir yere gidiyor.
Ölmeden önce tek bir dileğim var.
Ölmeden önce.
Ney?
Kabul ediyor musun?
Ney?
Ölmemek.
Darın darın darı darı darı. Öldü. <laughs> Salak.
Öldüm.
Tut şunun ucunu.
Döşeyelim abi.
Tamam artık işimi görebilirim.
<laughs> Yapıyorum seni yaptın.
<laughs> Hadi gel üste çıkalım.
Gel buraya.
La yapma, bozma bozma, hayır bozma, hayır. Hayır. <laughs> Ya hayır ya.
<laughs>
Dikiliydi, sağ olasın. Bunu da kırdın.
Ağla.
Sen ya çek, sallama <laughs> abicim, sallama.
Oy nasıl sallıyorum. Oy atladın.
Oo, lan oğlum.
Çek kendine doğru. Kendine doğru. Heh.
Hiç.
Hı?
Tamam.
Oldu.
Oy.
Şimdi onu öyle tak.
<laughs> Nasıl oturttuk be.
Çık çık.
Bir çıkaydın buradan.
Zıplarsın sonra.
Kanka. Dur ben de şuradan tutayım. Ha.
Heh.
Bak.
Şimdi ne oldu?
Şimdi fantezi time.
Şimdi daha da hızlandı bak.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ana sikeyim.
Aa ben buldum nereye gideceğimizi.
Ananı sikeyim.
Ben buldum nereye gideceğimizi.
Oh.
Lan
Oha.
Lan lan.
gitti gitti.
Kırdım a**ayım.
Beni fırla. Neyi kırdın?
Lan map bitti.
Lan bitti.
<laughs>